Herkese merhaba. Bugün size gördüğünüz gibi yaşlandırma makyajı yapacağım. Bunun için Alcohol Colors paletimi kullanıyorum. Şu an gösterdiğim ten renklerini kullanacağım. Aslında bu makyaj çok basit. Tamamıyla ışık oyunu diyebiliriz. Fırçalarım da böyle. Çok ince uçlu fırçalar kullanacağım. Mimik çizgilerimi taklit edeceğim için bu tarz e, surat <laughs> şekilleri bu video boyunca göreceksiniz. O yüzden şaşırmayın diye böyle örnek <laughs> gösterdim. Şimdi videoya geçiyoruz. Ee, şöyle diyebilirim. Mimik çizgilerimi koyu, kendi rengimden üç dört ton koyu bir şekilde gölgelendiriyorum. Dediğim gibi bu bir ışık oyunu. O yüzden aslında anlatmayı şimdi bitireceğim. Genel olarak yaşlanma, yaşlanmış birinin resmine bakarak bunu herhangi bir kendinizden çok koyu bir fondöten ve aydınlatıcıyla uygulayabilirsiniz. Umarım beğenerek izlersiniz. Saçlarımı nene şeklinde topladıktan sonra da Aqua Color'la saçlarımı gördüğünüz gibi boyayacağım. E, açıkçası en çok vaktimi bu kısmı <laughs> aldı. Siz de bunun için sulu boyalarınızı vesaire kullanabilirsiniz.
Kirpik kaş boyama işlemi bittikten sonra da <laughs> gördüğünüz gibi gıdı yapıyorum kendime. Ondan sonra da boynumu ve bütün üst gövdemi de yaşlandıracağım. Ve ondan sonra da maalesef ki yaşlılıkla beraber çıkan et benleri tarzı yaşlılık lekelerini de uyguladıktan sonra zaten makyajım bitecek. Burada beyazla yaptığım şey de daha çok, e, sanki derim çökmüş gibi, yani yaşlanmışım gibi olsun diye aydınlatıyorum. Aydınlatmadan kastım da buydu. Makyajım bitmiş hali de böyle. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşlamayı ve bir dahaki videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Şöyle diyebilirim. Mimik çizgilerimi koyu, kendi rengimden üç dört ton koyu bir şekilde gölgelendiriyorum. Dediğim gibi bu bir ışık oyunu. O yüzden aslında anlatmayı şimdi bitireceğim. Genel olarak yaşlanma, yaşlanmış birinin resmine bakarak bunu herhangi bir kendinizden çok koyu bir fondöten ve aydınlatıcıyla uygulayabilirsiniz. Umarım beğenerek izlersiniz. Herkese merhaba. Bugün size gördüğünüz gibi yaşlandırma makyajı yapacağım. Bunun için Alcohol Colors paletimi kullanıyorum. Şu an gösterdiğim ten renklerini kullanacağım. Aslında bu makyaj çok basit. Tamamıyla ışık oyunu diyebiliriz. Fırçalarım da böyle. Çok ince uçlu fırçalar kullanacağım. Mimik çizgilerimi taklit edeceğim için bu tarz, e, surat <laughs> şekilleri bu video boyunca göreceksiniz. O yüzden şaşırmayın diye böyle örnek <laughs> gösterdim. Şimdi videoya geçiyoruz. E, Saçlarımı nene şeklinde topladıktan sonra da Aqua Color'la saçlarımı gördüğünüz gibi boyayacağım. E, açıkçası en çok vaktimi bu kısmı <laughs> aldı. Siz de bunun için sulu boyalarınızı vesaire kullanabilirsiniz. Kirpik kaş boyama işlemi bittikten sonra da <laughs> gördüğünüz gibi gıdı yapıyorum.